Herkese merhaba. Bugün Mardin çöreği yapıyoruz. Yarım paket yaş mayayı bir kaba aldım. İsterseniz bir paket instant maya da kullanabilirsiniz. Ben onun yerine yarım paket yaş maya kullanacağım. Üzerine 2 çay bardağı ılık su ilave edip karıştırıyorum. 6 su bardağı unu yoğurma kabına aldık. Üzerine 1,5 su bardağı toz şeker, 1 tatlı kaşığı mahlep, 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 çay kaşığı yenibahar, 1 çay kaşığı anason tozu, 1 çay kaşığı rezene tozu, 1 çay kaşığı karanfil tozu, 1 çay kaşığı çörek otu tozu ekleyip karıştırıyoruz. Ortasını havuç şeklinde açıyorum. 125 gram tereyağı, hazırladığım mayayı, 1 su bardağı ılık süt ilave edip yoğuruyoruz. 6 ile 7 arasında değişkenlik gösteren bir un miktarını kullanıyorum. Bu nedenle kontrollü bir şekilde ilave edelim. Yumuşak bir hamur elde ettik. Toparlıyorum hamurumu. Üzerini kapatıp 1,5 saat mayalandırıyoruz. Mayalanan hamurumuzu unladığımız tezgaha alıyoruz. 8'e bölüyoruz. 2 tane büyük şekilde yapabilirsiniz. Ben bir tık küçülterek 8'e böleceğim. Yuvarlayıp beze yapıyoruz. Bir parmak kalınlığında açıyorum. Elimi yanına koyup parmağımı ölçüyorum. Bu kadar yeterli. Yağlanmış da yağlı kağıt serdim. Fırın tepsisine yerleştiriyorum.
Üzerini bir bez ya da poşetle kapatıp 30 dakika tepsi mayalandırması yapıyoruz. 30 dakika dinlendirdikten sonra üzerlerine yumurta sarısı sürüyoruz. Üzerine çatallı çizikler atıyoruz. Çöreklerimizi önce soğuk fırına yerleştiriyoruz. Daha sonra fırın ayarını 200 dereceye getirip üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Çöreklerimiz pişti. Kızarınca fırından çıkarttım. Soğumasını beklettim. İç kıvamını da göstermek istiyorum. İçi de çok güzel pişti. Mis kokulu enfes bir tariftir. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize elinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.